Birçok ülke gelişmelerin ardından harekete geçti. NATO Afganistan'daki diplomatik varlığını devam ettireceğini açıkladı.
مجاهدین دا قومنداني امنیه نن پاته شوه. تر څلورو.
Afganistan'da çatışmalar şiddetleniyor. Taliban şehir şehir ilerliyor. Ülkenin en büyük ikinci şehri Kandahar'ın ardından Herat'a ilerledi. Peş peşe Helmand, Badgis ve Gur vilayetlerinin merkezlerini Afgan güçlerinden aldı. Trinkot, Kalat ve Puli Alem şehirlerini de ele geçirdi. Böylece son 8 günde Taliban kontrolüne geçen vilayet merkezi sayısı 18'e yükseldi. Güvenlik kaynakları NATO büyükelçilerinin Afganistan'daki elçilik personelinin azaltılması için gerekli önlemleri görüşmek üzere toplanacağını bildirdi. NATO ise Afganistan hükümetini mümkün olduğunca desteklemeye devam edeceklerini ve bölgede diplomatik varlığını devam ettireceğini açıkladı. ABD, Almanya ve İngiltere'nin ardından Norveç'te Afganistan'daki vatandaşlarını tahliye etme hazırlığında. ABD, Kabil Büyükelçiliği'nin kısmi tahliyesi için 3000 asker gönderecek. Almanya, Kabil'deki Alman Büyükelçiliği'nde çalışanların sayısını azaltma kararı alırken Fransa da Afganistan'daki vatandaşlarına ülkeyi acil terk etme çağrısı yaptı. Rusya ise Kabil Büyükelçiliğini boşaltmayacağını duyurdu.
Unable to deal with that concern.
İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, gelişmeler üzerine iç savaş ve terör uyarısında bulundu.
We can deal with it.
İngiliz medyasına konuşan Wallace, terör örgütü El-Kaide Afganistan'da yeniden yuvalanabilir, bu durumda geri dönebiliriz dedi.
Meeting is completely different because this is.
İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın kurmaylarıyla Afganistan'daki durumun ele alınacağı acil durum toplantısı yapacağı bildirildi.